Şimdi aynı koroyu yargıya intikal etmiş bir soruşturma dosyasının başına üşüşmüş halde yine sahnede görüyoruz. Basın etiğiymiş, gazetecilik ilkeleriymiş, siyasi mesuliyet duygusuymuş, insanların onuruymuş, devlet kurumlarının itibarı Türkiye'nin kazanımlarıymış. Bunların hiçbiri umurlarında dahi değil. Ellerine almışlar bir iftira fırçası, önlerine gelene kara çalıyorlar. Oysa ortada çok açık bir gerçek var. O da soruşturma konusu suçu bundan bir sene önce tespit eden de, şikayet eden de, yargıya intikal ettirip şüphelilerin yakalanmasını sağlayan da devletimizin ilgili kurumlarıdır. Soruşturma kapsamında iki yüz yirmi şüpheliye yönelik adli işlem başlatılmış ve yüz doksan dokuz şüpheli hakkında kamu davası açılmıştır. İki dalga olarak yürütülen operasyonlarda otuz yedi kişi tutuklanmış ve yüz elli kişi hakkında adli kontrol kararı verilmiştir. Tıpkı İstanbul merkezli yolsuzluk ve sahtekarlık soruşturmasında olduğu gibi devletimiz burada da milletin hakkını yiyen haramzadelere acımamış, hepsini kulaklarından tutup adalete teslim etmiştir. Şunu açık ve net ifade ediyorum. otuz yıl sonra İstanbul'da yakayı ele verenlerin konumları ve ünvanlarına nasıl bakılmadıysa bu dosyada da kimsenin gözünün yaşına bakılmadı.